Bir zamanlar Sıra Dağları'nın eteğinde küçük kuzey kasabasında renkli bir okul vardı. Bu okul minik öğrenci Elif, canlı kitap Kırmızı ve bilge öğretmen Bayan Akıl Dolusu ile dolup taşıyordu. Her gün öğrenciler sıralarına oturur, kitaplarını açar ve eğlenceli derslere katılırlardı. Bir gün kasabaya yeni bir öğrenci katıldı. Adı Rüzgar Ressam Küçük Sanatçıydı. Küçük sanatçı her zaman rengarenk kıyafetleri ve çantasındaki resim malzemeleriyle dikkat çekerdi. Ancak küçük sanatçı yeni ortamına alışmakta zorlanıyordu. Minik öğrenci Elif ve kanlı kitap Kırmızı, küçük sanatçıya sıcak bir şekilde hoş geldin dediler. Bayan Akıl Dolusu da sınıfın bir araya gelip birbirlerini daha iyi tanımasını sağlayacak bir proje önerdi. Her öğrenci, bir diğerinin ilgi alanlarını ve yeteneklerini öğrenmek üzere birbirine birkaç soru sormakla görevlendirildi. Minik öğrenci Elif, küçük sanatçıya renkli çiçeklerin hangi renkleri sevdiğini sordu. Canlı kitap Kırmızı, en sevdiği masal karakterini paylaşmak istedi. Rüzgar Ressam. Küçük sanatçı ise diğer öğrencilere resim yapmayı ne kadar çok sevdiğini anlattı. Bir gün okulda büyük bir resim yarışması düzenlendi. Öğrencilere hayalinizdeki dünyayı resmetmeleri söylendi. Minik öğrenci Elif renkli bir çiçek bahçesi hayal etti. Canlı kitap Kırmızı, masal karakterlerinin dans ettiği bir orman tasarladı. Rüzgar ressam küçük sanatçı ise renkli bir gökyüzü ve mutlu çocukların resmini çizdi. Yarışma sona erdiğinde her öğrenci kendi özgün resmiyle gurur duydu. Bayan Akıl Dolusu öğrencilerine her birinin farklı yeteneklere ve hayallere sahip olduğunu ve birbirlerinden öğrenmelerinin önemli olduğunu öğütledi. Birlikte geçirdikleri zaman minik öğrenci Elif, canlı kitap Kırmızı ve Rüzgar ressam küçük sanatçı okulun sadece bir eğitim yerinden daha fazlası olduğunu keşfettiler. Arkadaşlık, birbirlerini anlama ve farklılıklarıyla zenginleşme. Bu küçük okulu gerçek bir öğrenme macerasına dönüştürdü. Ve öylece küçük kuzey kasabasındaki renkli okul, her öğrencinin özel olduğunu ve birbirlerini anlamalarının, birlikte öğrenmelerinin ne kadar değerli olduğunu öğretti. Minik öğrenci Elif, canlı kitap Kırmızı ve Rüzgar ressam küçük sanatçı, birbirlerine olan bu destekle öğrenme yolculuklarını daha da renklendirdiler. Okul sadece bilgi değil, aynı zamanda dostluk ve anlayışla dolu bir yer haline geldi.